Şimdi kalan son mermi de senin için.
Tatlım, sen iyisin değil mi? Lütfen ağlama. Sen cesur bir kızsın değil mi?
Evet.
Hadi git arkadaşlarınla oyna, tamam mı? Ç- çocuklar çıkıp dışarıda oynayın. Hadi çıkıp birlikte oynayın. Sana tabancanı o kıza verme demiştim. Y- yaptığın şey yanlış demiştim. Neden o zaman beni dinlemedin? O dik kafalılığın yüzünden neler olabilirdi sen de gördün mü şimdi?
Bilmiyordum. O mermi yanlışlıkla içinde kalmış.
Tabancada bir, bir, bir mermi bırakmak yanlışlık falan sayılmaz Bihaan. Asıl yanlışlık bir tabanca bulundurman. Asıl yanlışlık bu evde bir tabanca olması. Eğer bu evde bir tabanca bu, bu bulunmasaydı o zaman bu, bu bunların hiçbiri yaşanmazdı Bihaan.
Nihayet. Çocuklar onu kızdırmayı başaramadı ama tek mermi onu öfkelendirmeye yetti. Vay be. Nihayet öfkeden deliye döndü. Hem de gereğinden fazla.
Babaanne, baba, çocuklar masum yaratıklardır ama siz yetişkin insanlarsınız. Çocukların yanlış işler yapmasına engel olmaksa biz yetişkinlerin görevidir. Ama siz de Bihaan'ı durdurmadınız. Bihaan tabancayı o kıza verdiğinde bir bir şey yapmadınız. Eğer bugün burada, burada şimdi bir trajedi yaşanmış olsaydı neler hissedecektiniz acaba?
Anne, bunu hep tekrar ediyorsun. Sen bu evde olduğun sürece hiçbir terslik yaşanmamalı ama en büyük günahlar senin gözünün önünde işleniyor. İsteseydin Bihan'ı durdurabilirdin. Bihan seni dinlerdi ama yapmadın bile. B- beni lütfen affedin. E- eğer yanlış bir şey söylediysem. Ama o kadar çok korktum ki. O kadar çok dedi dehşete düştüm ki çünkü birkaç saniye daha geç gelmiş olsaydım o zaman Pinky'nin elini tutmam mümkün olmayacaktı. O zaman çok büyük bir faciayla karşılaşacaktık.
Aa, bizi bağışla kızım. Gerçekten çok büyük bir hata yapmışız. Ama bizler bu hatayı bir daha tekrar etmeyeceğiz. Bihaan, artık bu evde kesinlikle tabanca olmayacak.
Yani tabancadan vaz mı geçiyorsun?
Evet. Çünkü bugün anladım ki bir ailenin gururu insanların canından daha değerli değildir. Bihaan, evdeki diğer silahları da topla. Ruhsatlarını da iptal ettir ve hepsini devlete iade et.
Vay canına. Doğrusu bugün burada bir mucizeye imza attın Thapki. Önce annemi vurulmaktan kurtardın. Yoksa burada bir facia yaşanacaktı. İkincisi, ikincisine gelince bu evde bulunan tüm silahların buradan atılmasını sağladın. Ama Thapki, bugün öyle öfkeliydin ki seni o kadar öfkeli görünce bir an için ben bile korktum.
Elbette ben. Şada. Bugünkü zaferin ödülünü ben alacağım.
Bugünkü testte bile kendini ispat ettin Thapki. İşte. Festival için şimdi gidip kazandığın ödülü yerleştir.
Dur biraz anne. Sanırım bir hata yapıyorsun. O ödülü ben koymalıyım çünkü ben kazandım, Thapki değil.
Hayır Şada. Sen kazanmadın. Çünkü asla sabırlı olamadın. Öfkeni kontrol edemedin. Sadece bir kez değil, pek çok kez o çocuklara kızdın.
Biliyorum anne ama Thapki'nin yaptığı neydi? Tamam, ben de kızdım ama Thapki kendini tamamen kaybetti. Ailemizdeki herkese bağırıp durdu. O neydi?
Evet ama bir hataya tepki olarak bağırdı. Aklımızı başımıza toplayalım diye. Tıpkı bir annenin çocuğuna öfkesi gibi.
Anneciğim, öfke daima öfkedir. Bu da öyleydi.
Sevgili gelinim, arada büyük bir fark var. Sen sabrını yitirdin ama Thapki, Thapki sonuna dek sabretti. Eğer Thapki öfkesini kontrol edemeseydi o zaman şu anda burada olmayacaktım. Thapki'nin öfkelendiği doğru. Ama kontrol dışı değildi. Thapki bize bir ayna tuttu.
Bugüne dek hiç görmediğimiz yalın gerçeği göster. Yanlış bir iş karşısında duyulan öfke çok doğaldır. Thapki de doğru zamanda doğru nedenlerden dolayı öfkesini açığa vurdu. Sabır ve öfke kontrolüyle ilgili bu testi Thapki geçti. Hadi Thapki.
Ama tamamen boşalmış.
Telefona ne oldu? Şarj cihazı nerede?
Bihaan ben telefonumu kısa bir süre şarj edeceğim. Sonra da hazırlanacağım.
Senden uzak durmamı söylüyorsun ama sürekli bana çarpıyorsun. Ne istiyorsun benden?
Önce sen söyle. A- asıl sen ne istiyorsun Bihaan? Telefonumun bataryası bitmiş ve biraz şarj edeyim dedim ama hayır. K- kendi telefonunu aldın ve hemen şarja taktın. Sonra da...
Canım ne isterse onu yaparım, tamam mı? Ayrıca şu ana dek hep sen konuştun. Şimdi ben konuşacağım. Benden her zaman uzak dur. Sana söyledim ya, bana yaklaşma.
Sana yaklaştığım falan yok Bihaan. Her seferinde sen yoluma çıkıyorsun. Ö- önümde duruyorsun. Ben size sadece şu havluyu alacağım. Çünkü törene geç kaldım ve duş almam lazım. Çekil. Pekala. K- kıpırdama. O- orada öylece bekle.
Ayrıca bir şeyi o kafana sok, tamam mı? Bir daha hiçbir şekilde benim yoluma çıkma. Benden daima bir adım uzakta dur. Yoksa senin için hiç iyi olmaz.
Bihaan, bu o, olanlar yüzünden olabildiğince yıprandık zaten. İkimiz de gerginiz. Ayrıca te tek adım değil, senden iki adım uzakta du- duracağım. Ama sen de benden uzakta duracaksın. Anladın mı?
Önce ben gireceğim.
Sana söyledim ya. Benden iki adım ötede dur Bihaan. Neden yanıma geliyorsun? Çekil.
Dinle, sabah sabah benim sinirlerimi bozma. Gerçekten çıkmam gerek, işim acil. Bu yüzden önce ben gireceğim.
Bu sabah ilk işin moralimi bozmak oldu Bihaan. Bu söylediğin de bahane. A- aslı astarı falan yok. Yalan söylüyorsun Bihaan. Bunu sadece banyoya girmek için uyduruyorsun. Tıpkı dün sabah yaptığın gibi. Çekil.
İstediğini söyleyebilirsin. Ama önce ben gireceğim.
Bu evde bir, bir, bir sürü banyo var. Madem işin o, o kadar acil, onlardan birine gir. Çekilir misin?
Hey, dinle. Bana bir daha emir verme demiştim sana. İçeri önce girmene izin veremem.
Aa, demek bugünkü törende bunu giyeceksin. Vay canına, güzelmiş. Aa, fermuarı var. Thapki bu sefer işimi kolaylaştırdı. Ne? Ne düşünüyorsun? Thapki Vasundhara Pandey'in önünde beni sürekli küçük düşürecek ve ben de ona iltifat mı edeceğim? Hayır. Mümkün değil.
Pekala. Bunu giy ve aşağı in. Bu giysiyle herkesin karşısına çık. Bu giysinin fermuarı seni utandıracak Thapki. Benimle rekabet etmek istedin. Ama bırak benimle rekabeti, insan önüne çıkacak yüzün olmayacak. Ta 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 ta.
Bundan böyle bir daha asla benim yoluma çıkma. Benden her zaman bir adım uzak dur.
Bir adım değil, iki adım uzak duracağım. Ama sen de benden uzak duracaksın Bihaan.
Hey Bihaan. Neden Thapki'nin o kadar dibindesin?
Acaba sorun nedir Bihaan? Karını o kadar çok mu seviyorsun? Töreni çift olarak yapacaksınız değil mi? Gördün mü? Bihaan'ı kendine örnek al.
Bihaan, bu, bu, bu yaptığın şey...
Üzgünüm. Sana öyle sarıldığım için.
Hayır hayır, neden yaptığını anladım Bihaan. Bu, bu, bu yüzden sana teşekkür etmek istiyorum.